RÜYADA KİTAP GÖRMEK. Rüyada kitap görmek kuvvet ve kudreti işaret eder. Bu nedenle rüyasında elinde bir kitabın bulunduğunu gören kişi kuvvete, güce ve izzete kavuşur denilmiştir. Rüyada sayfa yaprakları açık olan bir kitap görmek, geniş bir habere, sayfaları kapalı bir kitap görmek gizli bir habere işarettir. Rüyasında bir çocuk elinde kitap görmek müjdeye işarettir. Hizmetçi elinde bir kitap görmek yine müjdeli bir habere işarettir. Rüyada bir kadın elinde kitap görmek sevindirici bir işi beklemeye işarettir. Bir kimsenin rüyada sağ tarafında bir kitap görmesi bolluk, ucuzluk içinde geçecek bir yıla işarettir. Kitabı sol tarafında görmesi rüya sahibi yaptığı işten pişmanlık duyarak kedere düşeceğine işarettir. Kişinin rüyada elinde dürülü bir kitap görmesi ecelinin geldiğine ve ömrünün bitmiş olduğuna, yani fani hayat defterinin dürülmüş olduğuna işarettir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada mushaf yani Kur'an-ı Kerim'i görmesi yedi cihetle yani yedi hususi işaretle yorumlanmaktadır. İlim ile, hikmet ile, emanete işaret ile, helal rızka işaret ile, hüküm ile, kuvveti işaretle, mirası işaretle. Bir kimsenin rüyada tefsir kitabı görmesi, işlerinin yoluna gireceğini işarettir. Tefsir kitabı okunduğunu gören kişi sıkıntılarından kurtulur ve kurtulacağını işarettir. Bir kimsenin rüyada fıkıh kitabı görmesi, onun hayırlı yolu seçeceğini işarettir. Fıkıh kitabını okuduğunu gören kişi Allah'ın emirlerini yerine getirir, onlara uyar ve günahlardan sakınır şeklinde yorumlanır. Kelime-i tevhid ve ahlakla ilgili kitap okuduğunu gören kişi güzel konuşur, iyi işlerde bulunur, ahireti talep eder, dünyada günah işlemekten çekinir ve günahlardan uzak olur şeklinde yorumlanır. Rüyasında dua ve hutbe kitabı görüp okuyan kimsenin duası kabul olacağına ve muradına ereceğine işarettir. İbn Kesir'in yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada işlerinde ne olduğunu, ne gibi konuları içine aldığını bilmediği ciltli ve ciltsiz kitap görmesi hayır ve menfaati işaret eder. Rüyada yırtık kitap veya kitabı yakmak ve yırtmak, yani kitabı yaktığını veya yırttığını görmek iyi değildir. Hayırla yorumlanmaz demiştir İbn Kesir. Bir kimsenin rüyada kendisinin bir kitap yazdığını görmesi, servete ve mirasa konacağını işarettir. Rüyasında hadis-i şerif kitabı okuduğunu görmek, hayır ve şerefe ermeye işarettir. Rüyasında kitap ciltlediğini görmek, işlerini sağlama bağlamaya işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Bir kimsenin rüyada roman kitabı okuduğunu görmesi, heva ve heveslerine uyduğuna ve hayatını boş şeylerle uğraşarak geçirdiğini işarettir şeklinde yorumlamışlardır.